Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sniper oyunu oynuyoruz. Adı öyle değil de ben öyle diyorum. Gel bakalım, hadi başlayalım. Dur lan, yanlış oldu. Senin öyle bir vuracağım oradan buradan. Gel lan sen. Bacağına da şöyle bir sıkarım. Uy, öldü. Akşam akşam video çekiyoruz. Daha 8'e geliyor saat. Şöyle bir vursam. Sen niye düşmüyorsun be? Kafandan vururum ben de seni kardeş. Tüh. Kafadan tek yiyor o zaman. Şimdi iki kişi falan mı gelecekler? Üç kişi. Oraya vurayım o zaman. Öldü. Hiçbir anlamı kalmadı söyleyince. Para veriyorlar. Tamam iyi. Ben şuradan sizi bir devireyim şöyle. Kardeş o altındakini alamıyoruz mu ya? Allah belanı, düştüler. Sen de sık. Manyak. Öldü lan, nasıl öldü o? Sıktın mı? Ne oldu? Sıkmadım ama öldü galiba. Ya da sıktım. Bilmiyorum. Şuradan ayağından sıkarsak onu. Sen de devrilirsin. Sıkmıyorum bakın. Öldü. Ölmedi. Ayağını salla. Bu son ayağını sallaman olacak. Lan bir vuramadım. Aman. Bak bu çok kötü bir yerinden girecek. Geldi. Tam göbek falan yerine girdi. Iy. Çok kötü yerden vuruyorum bak. Otostop çeker gibi vurdum be. Tek, tek yediler lan. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Şarjım da az zaten.
Arkada mı adam?
Arkadaşlar ben bu... Bekle, çıktı. Tamam. Bir şey yok. Video durduracaktım da neyse. Evet, tamam falan diyor. Durun arkadaşlar, ben şunu bir iptal edeyim. Atla şunu. Heh, tamam. Tekrar devam ediyoruz. Sizi şöyle vuralım beyefendi. Bak gel bak. Tokalaşırken vururlar. Bak tam. Şöyle vuramadım ya. Gelseydi. Ben sniper uzmanıyım. Ama seni niye vuramıyorum ki? Üf. Nereden vurdum kardeşim? Koltuk altının oradan falan vurdum adamı. İyi vurduk.
Üf, indi. Damagesi iyi o zaman. Al bakalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Şunu patlayıcı lan o. Tabi patlatırlar. Patlayıcı var altta. Patlat lan dur. Reklamı geç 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 geç. Oyunu indiren indirir, ben bilmiyorum kardeş. İndirme, bu daha güzel. Oyun çok iyi. Şunu şöyle devirirsek patates. Lan patlamadı. Yürüyün gidin lan, yürü gidin. Valla. Sizi de deşerim he. Bak bu adamın bacağına falan vuracağım. Vurdum. Şimdi kolunda. Koluna mı gitti? Yok be, sırtına falan vurduk be. Yok olmadı. Şuna aha. Şuradan vurursak. Oğlum oradan geçti lan. Sen ne yapıyorsun geri zekalının ya? Oğlum patlayın lan birlikte. Aa, adam orada twerk atar gibi, tövbe ya. Gir kafandan vururum bak. Allah'ın aşkına ne yapıyorsunuz? Şu adama çok vurmayacağım. Bak bak. Bak bak, kötünden vurdum. Geliyor geliyor geliyor, tam eline mi vurduk? Gene girmiş sırtına bir yerine. Bu da son olsun adam vuruşumuz. Sonra da videoyu bitirelim. Ben siz bir ölün, video uzuyor sizin yüzünüzden. Ben şarjım az diyorum. Ölün lan bir. Gece gece video çektiriyorum zaten. Akşam akşam çektirdiğiniz lan bana video. Çünkü ailemiz büyüdü arkadaşlar. O yüzden çekiyorum bu videoyu. Yoksa böyle gece 8'in başında çekmem ben video. Sabahın köründe çekiyorum ben. Üf, geberdi. O zaman arkadaşlar videomuz sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.